Selamlar, ben Azra. Bugün günlerden 20 Mart. 20 Mart Salı diyecek oluyorum her zaman ama Perşembe. Bugün yaptıklarımızı bahsedelim. Bugün 9 saat çalıştık. Sabah kalktığımızda artık klasiğe döndürmeye çalıştığımız bir rutin ki kendileri. Analitik çözüyoruz. 2 saat kadar çözüyorum. 2 saatte 40 soru falan ediyor. Belki zamanla daha fazla çözerim. Böyle. Evet, bunu çözdük. Trigo paketimizi de, ikinci paketimizi bitirdik. Yarın da diğerini çözeceğim. Böyle. Birkaç soru kaldı sadece. Onlara da bakacağız. Başka elektrik çalıştık Özcan Hoca'dan. Çok güzeldi ya. Çok beğendim. Güzel anlatıyor. Evet, şöyle. Dım dım. Başka kimya denemesi çözdüm bir de iki tane. Bir de diğer denemelerde neleri yanlış yapıyorum falan filan bir tık analiz ve sizlere bir kalp. Böyle. Böyle gidelim gidelim. Evet, başka bu kadar sanırım. Analitik, kimya deneme, trigo, elektrik alan ve deneme analizi. Evet, bugünden bu kadar yaptıklarımız. Bakalım neler notlarımız var. Sizlere bilgiler. Evet, böyle görüyorsunuz. <laughs> Çok anlatmaya gerek yok gibi. Mesela geçen denemede bununla ilgili bir şey yanlış yaptım. Hani burada bileşiğin devamı da oluyor ya, CH sonra CH3 bilmem falan diye. Ben de sandım ki bu Markovnikov hani fazla olana katılıyor ya. Ha dedim, aa bu tarafta daha fazla hidrojen var, bileşik uzun. Halbuki çiftli bağ arasında yapanların fazla olduğuna katılıyor. O yüzden bunu öğrendik. Dikkat edelim. Kos teoremi var. Başka? Başka yok ya bugün. Düşünüyorum. Sanırım yok. O zaman kendinize iyi bakın. Videomuz bugünlük böyle kısa, şirin. <laughs> Çalışmaya devam. Hoşça kalın.